Türkiye İstatistik Kurumu Ekim iki bin yirmi dönemine ilişkin iş gücü istatistiklerini açıkladı. Buna göre Türkiye genelinde on beş ve daha yukarı yaştakilerde işsizlik sayısı Ekim iki bin yirmi bir önceki yılın aynı dönemine göre üç yüz doksan bir kişi azalarak dört milyon beş bin kişi olarak kayıtlara geçti. Aynı dönemde işsizlik oranı sıfır virgül yedi puanlık azalışla yüzde on iki virgül yedi seviyesinde gerçekleşti. Söz konusu ayda on beş yirmi dört yaş grubunu içeren genç işsiz oranı sıfır virgül dört puan gerileyerek yüzde yirmi dört nokta dokuz oldu. İşsizlik oranı on beş altmış dört yaş grubunda da sıfır virgül yedi puan düşüşle yüzde on üç olarak belirlendi. İstihdam edilenlerin sayısı geçen yıl Ekim'de iki bin on dokuzun aynı ayına göre sekiz yüz doksan altı bin kişi azalarak yirmi yedi milyon dört yüz kırk yedi bin kişi, istihdam oranı ise iki virgül üç puanlık azalışla yüzde kırk üç virgül altı oldu. Bu dönemde istihdam edilenlerin sayısı tarım sektöründe iki yüz kırk iki bin, sanayi sektöründe seksen iki bin, hizmet sektöründe altı yüz seksen dört bin kişi azalırken inşaat sektöründe yüz on bin kişi arttı. İstihdam edilenlerin yüzde on yedi virgül altısı tarım, yüzde yirmi virgül üçü sanayi, yüzde altı virgül dördü inşaat, yüzde elli beş virgül yedisi ise hizmet sektöründe yer aldı. İş gücü Ekim iki bin yirmide bir önceki yılın aynı dönemine göre bir milyon iki yüz seksen sekiz bin kişi azalarak otuz bir milyon dört yüz elli iki bin kişi, iş gücüne katılma oranı üç puanlık azalışla yüzde elli olarak gerçekleşti. Herhangi bir sosyal güvenlik kuruluşuna bağlı olmadan çalışanların toplam çalışanlar içindeki payını gösteren kayıt dışı çalışanların oranı geçen yılın Ekim ayında bir önceki yılın aynı dönemine göre üç virgül dokuz puan azalarak yüzde otuz bir oldu. Tarım dışı sektörde kayıt dışı çalışanların oranı da iki bin on dokuzun aynı dönemine göre üç virgül altı puan düşerek yüzde on dokuz virgül dokuza geriledi. Mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik, Ekim iki bin yirmide bir önceki yılın aynı ayına göre sıfır virgül bir puan artarak yüzde on iki virgül dokuz oldu. İşsiz sayısı bir önceki döneme kıyasla otuz dokuz bin kişi artarak dört milyon on üç bin kişi olarak gerçekleşti. Mevsim etkisinden arındırılmış istihdam oranı bir önceki döneme göre sıfır virgül bir puan azalarak yüzde kırk üç virgül iki oldu. İstihdam edilenlerin sayısı bin kişi artarak yirmi yedi milyon yüz doksan bir bin kişi olarak tahmin edildi.
Mevsim etkisinden arındırılmış iş gücüne katılma oranı bir önceki döneme göre değişim göstermeyerek yüzde kırk dokuz virgül altı olarak belirlendi. İş gücüne katılan sayısı kırk bin kişi artarak otuz bir milyon iki yüz dört bin kişiyi buldu. Ekonomik faaliyete göre mevsim etkisinden arındırılmış istihdam tarım sektöründe altı bin kişi, sanayi sektöründe altmış yedi bin kişi artarken inşaat sektöründe iki bin kişi, hizmet sektöründe yetmiş bin kişi azaldı.